Görev neredeymiş? Dışarıda mı?
Supply box located.
Aldım aldım.
Move to secure.
Dur gidiyorum.
Git.
Orta binada mı öbür binada mı?
Ortada galiba. Dur bakayım. Şurada işaretliyorum ben sana.
Yo yo.
Contract objective marked.
Bizim herifler kime sıkıyor dayı?
Bilmiyorum. Bilemiyorum. Bizim bebeği sikiyorlar.
Abi senin gönderdiğin yerde.
Adam var. Adam var gördüm.
Located Tango.
Senin gönderdiğin yerde adam var lan.
Ya olabilir Ömer'im. Bu aşağı doğru biraz nişangah alacağız o zaman ya, tamam.
Neyse. Korkanın çocuğu olur mu?
Burada adam.
Stand by for coordinates.
Üstümde mi?
Yok. İşaretledim yerde.
Could someone please get that?
Öldürdüm.
Tango removed.
Next objective updated.
Öldürdüm adamı. Da başka adam da olabilir yani.
Aldım.
Gördüm gördüm.
Aldım. Şeyi alın.
Enemy dropping into the AO.
Bayağı kalabalık buraya.
Alacağım ben onu. Dedim ben sana alıp kaçalım diye ama. Bak bizim bebeği siktiler.
Bu görevin orada siktiler onu.
Evet.
Önden giriyorum, sen de arkadan gir. Aa, adamı gördüm.
Görüp de nasıl ölebildiniz ben ona şaşırıyorum bir tık. Nerede lan?
İçeride içeride.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
İçeride kankim.
Görevi mi alsak ya?
Kanka içeride tam yanımda. Aslanım benim. Bravo.
İşte bu silah uzun menzil silah işte.
Bravo kanka.
O yüzden uzaktan
Bir kişi daha var, bir
Next objective
oynamayı seviyorum.
kişi daha var.
updated.
Dur dur.
Dışarıdan geliyorlar.
Got your request.
Ben de geliyorum oraya.
Cluster strike is active.
Kendi üzerimize cluster attım bilerek. Bizi vurmaz merak etme.
Ben girdim içeri.
Sorun yok sorun yok. Ben görüyorum kanka, ben minimap'e devamlı bakıyorum.
Abi.
Hı.
Öbür şeye gidecek miyiz?
Gideceğiz tabii ya amına koyayım, o görevi yapacağız. Adamlar var burada kesin. Gördüm minimap'ten. Bizim orada adamlar var, bizim görevin orada. Haberin olsun bak. Bunu bilerek oyna.
Tamam. Geliyorum geliyorum dur. Ama bir şeye ihtiyacım var benim. Hah tamam buldum.
Bende çok para var ya. Bu parayı nasıl atacağız?
Dur dur.
Yürü. Aha biri attı.
Rambo! Rambo yürünmez, dur. Nerede adam? Nereden sıktı?
Got your request. Cluster strike is active.
Ben yürüyorum.
Vallahi cluster attım adamlara da bir etkisi olacağını hiç zannetmiyorum. Arkamızda da adamlar var, sol arkamızda. Al görevi buradan siktir olup gidelim.
Abi adamla görevi almaya gidiyoruz.
Confirming location. Never mind that.
Aldık.
Contract complete. All supply boxes found.
I'm on the enemy's tail.
Sen neredesin?
Ben sizin olduğunuz binadayım. Arkanızdan geldim.
Çıkalım mı bu binadan?
Allied UAV overhead.
Savaşacağız galiba, anlamadım ki.
Hunt them down.
Sıkışacağız çünkü galiba çıkarsak. Ya anlayamadım tam ne yapmamız gerektiğini. Bilmiyorum.
Ben yan binaya girdim.
Ne oldu lan?
Ne oldu öyle?
Anlamadım.
Aha. Nereden sıkıyor?
Adam var ya. Dur bir saniye, nerede o? Burada.
Extraction standing by.
Marking target location.
Mark an LZ for pickup.
Şurada şurada.
Affirmative.
Kanka bak Kriko biliyor musun? Ona vurmamız lazım yani.
Vurdum iki tane. Hala orada.
Evet evet.
Aşağıya atlamadı. Hala orada. Bir tane daha vurdum.
How about a frag?
Bir tane daha vurdum.
You'll need this ammo.
Allied UAV overhead. Hunt them down.
Rally point has been set.
Kanka orada sıkıştı. Şurada bir tane adam iniyor.
Aa adam. Hadi hadi hadi.
Ona birisi yerden sıkıyor ama.
Abi yeşilli öldürdü onu herhalde. Değil mi?
Bilmiyorum.
Yeşilli öldürdü.
Bilmiyorum.
Öldürdü öldürdü tamam.
Bana kill şeyi gelmedi. Kaçtı galiba adam ya.
Yeşilli de atladı. O abi ne darladım ya. Ne oldu? Oyun oynuyorum. Kanka turuncu musun sen?
Hı hı.
Yine sesler var bak.
Yok, bizim bebe sıktı da. Kime sıktı ama?
Got a bounty here.
O bounty'yi alacak mıyız? Bence almayalım.
Bunlar burada bir yerde yine ya. Ben sana diyeyim.
Bounty target has been marked. End them.
Abi çok uzağa atıyorsun ya.
Here's your direction.
Kanka karşı binada adam mı var?
Bilmiyorum ki. Al bunu takın
Never mind, I'll drive.
Got a field upgrade.
ben size. Aha, cash deposit balonu.
I call shotgun.
Buckle up.
Marking deposit balloon.
Ömer, bunu alacaksın
I'm not very good.
Ha?
mı? Cash deposit balonu.
Abi ben şu an ters tarafta loot yapıyorum ya. Yani oraya gelebilmem için. O tepedeki adamı iyi aldık ha.
Hits are coming hard and fast.
I can drive.
Adam var.
Adamı aldım bile ben. Ben de diyorum bizim bebeme attı onu.
Abi bura tehlikeli bir yer olmaya başladı.
Buckle up. I'm not very good.
Sure, I'll take a joyride.
Ben de cash deposit balonunu dolduruyordum.
Ya dedim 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 dedim. Burada kanka benim önümde adam.
Neden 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 derdim. Bedel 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 bedel.
Benim üstümde.
O yerden. Gördüm.
Abi dedim dedim.
Şurada.
Sesi duydum, bulamadım nerede.
Marking target location.
Selam bebek, ben çakal derdim.
Hostile dropping into the area.
Onda benim bütün param onda.
Watch the skies.
Aldınız mı?
Aldık aldık aldık.
İyi bir para geldi oradan ya.
Yukarıda yukarıda bebeği siktiler. Kim sikti?
Enemy UAV active. I see him.
Yerde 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 yürüyor.
Tear gas out.
Got the fire here.
Tamam.
Nerede o? Aldınız mı?
Aldık. Herhalde. O adam da herhalde, bilmiyorum ki.
Armor var mı?
You'll need this ammo.
Ammo var bende, gel. Her şey var bende, gel.
Çabuk çabuk ver, çabuk ver.
At. Araba geliyor. Arkamızda araba var. Dikkat et. İndi adamlar galiba. Burada deli gibi para varmış be.
Arkandayım.
Yukarıda galiba adam var. Galiba. Aynen.
Time's
Designating target for airstrike.
up. Objective failed.
Nerede lan bu?
Got your request. Cluster strike is active.
Bilmiyorum.
En yukarıda herhalde ya.
Oraya attım ben şey ama. Cluster attım ama.
Yo.
Atamadım mı?
Almış adamlar ya. Kanka.
Hı?
Almışlar almışlar. Bebeler iyi oynuyor.
Someone get that item.
İşte.
Buraya biri atlayacak biraz sonra. İçime doğdu.
Atlamazlar. Bunda çok fight döndü.
Ya da içeri.
Biliyorlar kanka, burada çok fight döndü yani.
Aa adam var. Adam var şurada.
Enemies in the area.
İçeri mi? Aa, gördüm. Ömer de açım çok kötü.
Engaging the target.
İçeri girdi.
İçeri girdi. Koşayım mı?
Böyle soru mu olur ya? Yürü. Buralarda bir yerlerde o piç.
Nerede oğlum?
Bilmiyorum.
Ben yukarı çıktım.
Şu adamı yanıltayım bakayım. Belki yer. Burada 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 binanın içinde adam. Ayak sesini duydum.
Ne taraf?
How about a frag?
Buralarda bir yerlerde. Frag attı. Aşağıda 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 aşağıda.
Ben de aşağıdayım.
Siz mi attınız oğlum o şeyi?
Yo ben atmadım.
Bizim bebe attı. Kaçtı o zaman. O an indirmemiz lazımdı adamı.
Abi buraya girdi. Nereye kaçacak bu ya? Aha karşıda.
Aha. Al be oğlum onu ya.
Yukarıda yukarıda.
Throwing frag.
Ben çıkıyorum yukarı.
Çık.
Engaging the target. We got company.
Ben bomba attım da kaçamadı bir yere, güzel.
Abi en yukarıda değilmiş herif.
Oradaymış işte oğlum, ben de aşağı indim.
Ben bir aşağı iniyorum.
Öldürememişler mi onu?
Hayır.
<laughs> Abicim bir adamın
Şimdi öldürdüler. Tamam.
öldürdüler mi?
Hostile dropping into the area.
Evet, evet.
Watch the skies.
Abicim
Ne yapıyorsun ya sen?
Someone get that item.
Confirming location. Could someone please get that?
Ananı sikeyim.
Requesting recon overflight.
UAV beginning flyover.
Ha ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
3 kişiler abi. 3 kişiler yanımda ya.
Yukarı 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 yukarıdalar mı?
Nasıl? Hayır, bir alt katındalar. Nasıl korudular bu gerizekalılar kapıyı? İçeri girdi herifler.
Korumamışlar demek ki.
Salakla bunlar. Kanka sen hangi renksin? Tamam, 3. kattalar abi. En yukarısının bir aşağısı. Aynen. Tam oraya geliyorum inşallah ölmezsek. Düş, oyun beni nerede attı?
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Requesting recon overflight.
UAV beginning flyover.
Arabaya bindim kaçtılar ya. Orospu çocuklar.
UAV is out of fuel. Returning for resupply. Enemy soldier nearby.
Kaçırmayın onları oğlum.
Öldürdüm.
Kaçırmayın oğlum onları.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Arkada adam var arkada. Şu tarafta adam var. Geldi geldi.
Acknowledge waypoint coords.
Sağa doğru. Ön tarafımızda. Dibime adam indi.
Allied precision airstrike incoming. Be aware.
Fuckers have me targeted.
La vurun herifi.
Öldürdüm.
Tamam.
Öldürdüm, öldürdüm.
İyi.
2 kilo aldım lan bir anda. Çok sikici oynadım ha. Bir kişi daha var.
Adamın üzerindeki parayı da alsaydınız keşke.
Bir kişi daha var.
Evet evet var da.
Sağ arkada.
Juggernaut armor is inbound. Hurry and collect it.
Kötü. Juggernaut.
UAV is out of fuel. Returning for resupply.
Kötü.
Ne demek bu?
Armorlu adamlar gelecek şimdi. Veya sen de alabilirsin o armoru.
Sen neredesin?
Adam kovalayacağım ya. Abicim o Juggernaut'ı niye o kadar uzağa atıyorsun ki ya?
Abi solumuzda adam var lan. Nerede bu adam?
Could someone please get that?
Kanka arkamızda kesin adam var da.
Ha. Nereden sıkılıyor?
Abicim kime sıkıyorsun? Bize de işaretle de biz de bilelim ya.
Morlu sıkıyor. Ben sıkmıyorum ki.
Biliyorum.
Yeşilli nerede oğlum adamlar? Elinde.
We got company. Target looks hostile. Target looks hostile.
Gösterdi.
I see enemy. We got company. I see him.
Çok uzaktalar. Ben şu parayı... Ömer.
Düşürdüm be!
I see some goodies.
Düşürdüm be!
Kaldırırlar onu.
Amına koyayım. Hayır, öldü. Aldım.
Located deposit zone.
Üçleş oldu abi.
Here's your directions. Deposit site, got it.
Nerede nerede? Nerede işaretle nerede?
Eh, never mind that.
Ney?
Var. Ya bizim adam bir yeri vuruyor da.
Vurmuyor vurmuyor. Cash deposit balonunu almaya geldi.
Alın abi onu.
Aç abi. Aç aç aç.
Şurada ölen adamı da alayım mı?
Al al.
Yes, on your waypoint.
Neredeyse.
Şurada bir ölen adam vardı oraya.
Confirming location.
Abi o orada olamaz. Senin dibin orası. Nerede vurdunuz oğlum adamları?
Kanka. Şurada vurduk ya büyük ihtimal.
Here's your directions.
Yok burada. Adam yok yani.
Could someone please get that?
Abi adamlar iyi oynuyor ya. Tebrik ederim. İyi oyuncuyla iyi oyun oynuyorsun abi.
Enemy soldier nearby.
Yanlış mı düşünüyorum?
Geldi. Geldi birileri. Enemy soldier nearby.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Beni kaldırın, beni kaldır.
Kill.
Beni kaldırsana. Çok iyi, çok iyi abi, çok iyi.
Adam arkalamış sizi.
Çok iyi.
Dal yere.
Morlu oynamıyor. Morlu niye dondu bir anda? Burada duruyor böyle.
Bilmiyorum.
Armor var mı?
Vereyim. Gel. Burada vereyim de yere düşmesin.
Yo yo, bir adam sıkıyor.
Anyone need body armor?
Kanka karşı binada adam var. Arkanda. Oraya doğru dönme.
Gördüm gördüm gördüm.
Down. Down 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 down. Öldü.
Yukarıdan biri vurdu ona. Ananı sikeyim, biri vuruyor.
Ananı sikeyim.
Orada adam var.
Enemy soldier nearby.
Designating target for airstrike.
This is Phoenix 3. Strike inbound.
Orada yine adam var.
Bir saniye.
Enemy is still alive. Repeat, enemy still alive.
Abi şurada adamlar burada. Gördünüz mü?
Ben kırdım onun zırhını.
I hear you.
Düştü.
Under hostile fire.
Dur. Sniper var. Benim bununla vurmam çok zor adamlara.
Sure. Sure.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Kanka burada tepede adam var. Tepede adam var.
Could someone
Tepede adam
Marking
please get that?
var.
target location.
Nerede?
Burada. Bunun tepesinde adam var.
İşaretle.
Fragmentation.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Fragmentation.
Aha zırhını kırdım. Kanka görmediniz mi adamları?
Under hostile fire.
Gördüm gördüm abi. Gördüm de.
Sıkıştım, sıkıştım, arkamda adam. Orospu çocuğu. Sıkın onlara. Sık ona sık.
Fuckers have me targeted.
Düştü. Öldü.
Öldü mü beni öldüren? Güzel.
Öldü öldü. Sen öl. Öbürü de kaçtı. Öbürü kaçtı. Abi.
That armor, get it.
Öbürünü vurun.
Vur vur vur. Tara tara tara. Süpersiniz be işte.
Orospu çocuğu. Ne oyun oldu ya.
Çok iyi be.
Bir kişi daha var.
Tamam tamam dur.
Ananı sikeyim. Ananı, o neydi lan?
Geliyorum.
Bir kişi daha öldü.
Sniper ya. O çok sıkıntı abi.
Arkamda adam var. Arkamda adam var ya. O sniper bizi, her yerde adam var ya.
Arkanda değil, önünde, önünde, önünde.
Enemy dropping into the AO.
Aferin, aferin.
Under hostile fire.
Bir kişi daha geldi.
Bir kişi daha geldi. Hayır! Zırhı kırık! Zırhı kırık!
A frag should do.
Abi görmemiz lazım.
Öldüm bilerek. Yerde öldüm. Bilerek para gitmesin diye onlara. Ah be, ölüyormuş.
Ah, bounty contract.
Kanka o adamın silahı yok bu arada.
Nerede o?
Çatıda oğlum, karşı çatıda.
Hits are coming hard and fast.
Silah vermemek için ben ona şey oldum. Pistole öldüm ben.
Tamam tamam.
Abi bu uzaktaki orospu çocuğunu...
Kanka o büyük bir sniper kullanıyor. Bayağı iyi bir sniper kullanıyor büyük ihtimalle.
I'm back in.
Kanka tekrar oraya adam iniyor.
Acknowledge waypoint coords. Cancel that.
Nereye abi?
Kanka sizin yanınıza indi.
Indicating waypoint. Belay that.
Kanka görmüyor musunuz?
Marking target location.
Adam binaya girdi.
Nerede oğlum?
I see him.
You're supposed to point that away from allies.
Her yerde adam var. Başım döndü amına koyayım.
The bounty target is down. Marvelous.
Bir anda sessizlik oluştu.
Here, take these small rounds.
Sessizlik falan yok kankim.
Nereye sıkıyorsun lan? Deli.
I'm taking fire here.
Enemy dropping into the AO. Enemy recon drone in your area.
Kanka onlar iki sniper bu arada.
Mover here.
İşte bu be. İşte bu be. Aldık aldık. Abi hala ölmedi mi o ya? İşaretlesene o tepedekileri.
Indicating waypoint.
Tam burada. Arkamda
Enemy soldier
I'm
arkamda arkamda arkamda
nearby.
taking fire here.
arkamda. Tepemde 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 lan.
Taking heavy fire.
Size bu silahları vermem ama. Parayı da vermem. Ölürüm daha iyi.
Yeter yeter.
Arkamdan gelmiş kanka ama siz de bir bakın abicim, neden pozisyonunuz bu kadar kötü ya? Kanka pozisyonunuz çok kötü yani burada.
Kanka. 6 tane leş aldım.
Kanka 6 tane leş almak da bir şey ifade etmiyor ki. Bizi korumuyorsunuz kanka oradan. Arkamızdan adam geldi öldürdü bizi.
Düşürdüm. Abicim pembeli oynamıyor ki.
Pembeliği de sikeceğim. Pembeli.
Yani o kadar sıktım. Morluya bak ya. Hareketsiz duruyor orada ya.
Target looks hostile. Target looks hostile. We got company.
Mermim bitti amına koyayım.
I'm taking fire here.
Lan!
Yeter yeter.
Silah aldılar şimdi bir de. Çok iyi.
Ne aldılar?
Silah, benim silahlarımı aldılar bir de. Bizi darlayacaklar şimdi. Ah be abicim ya. Ah be abi ya.
Abi mermim 7 tane mermim var. Ne yapayım ben? Cinnet geçireceğim şimdi.
I'm back in.
Hostile attack chopper carrying cash. Their sky's about to fall.
Abicim ben nereden yiyorum ya?
Under hostile fire.
Abi şunu vurun kuledeki adamı ya.
Better find some first aid.
Kule, kulede, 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 kulede. Beni.
Aldı mı?
We're in the line of fire here. I won't let you fall here.
Arkanızdan adam geliyor. Ömer sakın ölürsün.
Amına koyayım ya.
Ben de öldüm. Çok iyi.
İlla atıyor orospu çocuğu, orospu çocuğu. Paraları al, paraları.
Ben öldüm ki. Kanka adamlar tepeyi ele geçirdi. Orayı ele geçirdiler yani.
Ben tepeye gidiyorum. İnşallah inebilirim.
Purple yani cidden ananı sikeyim ya.
Kanka. Kaçma arkaya doğru orospu çocuğu. Niye arkaya kaçtın?
Fuckers have me targeted.
Enemies in the area. Disregard last.
Confirming location.
İşte bu kadar. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Sabahtan beri bizi...
Sabahtan beri amına kodumun oğlu. Bir daha var orada.
Araba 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 araba.
Araba nerede? Abi nereye tarıyorsunuz?
Altımızda araba var oğlum. Altımızda araba vardı.
Could someone please get that?
Dikkat et ama. Öyle patak.
Nerede o arabadakiler?
Arabadakiler buralara dağılacak şimdi. Dikkat et. Ölmeyin.
Ben aşağıdayım.
Tamam dikkat edin işte. Binaların içindelerdir adamlar. Dışarıda gitmiş o.
Ya oğlum öldüm amına koyayım. Herifler arkadan başkaları vurdu ya. Aferin aferin aferin. Orası karıştı, orası karıştı. Hadi yeşilli. Yeşilli çok iyisin.
Aferin, aferin Yağız, aferin Yağız. Aferin Yağız. Çok iyi oyundu.